Evet, burada e, çok kolay e, zaten bulunan, her yerde bulunan e, malzemeler var. Lahanadır. Lahananın yapraklarını çıkartıyoruz.
Bunu niye yapıyoruz? Bacaklarımızda yağ oluşumu fazlaysa, yani selülit varsa.
Yani e, bir vuruşla üç tane hedef var.
Öyle mi?
Burada hem ödemdir, bir numaralı ödem. O ödemden sonra zaten bir balon gibi şişiyor vücut ve iniyor ve ne oluyor? Ondan sonra o kötü görünüş ortaya çıkıyor. Burada hem ödem, hem selülit, hem de ütleme.
Ütüleme.
Ütleme.
Düzleştiriyor yani.
Düzleştiriyor. Evet. Neden lahana? Çünkü eski Romalılar, e, Rim kadınları e, lahanayı Jüpiter'in bile e, o, nereye o Jüpiter'in teri düşermiş, orada lahana çıkarmış. Yani ne kadar yaprağı varsa o kadar faydası var. O kadar da o kıyafet kadarı da onun e, faydaları çok. Şimdi lahanayı bunu nasıl yapacaksınız?
Hadi yapalım o zaman.
Lahanayı önce iki dakikada olsa kaynar suyun içine bu şekilde döküyorsunuz, üstüne kaynar suyu. Ve burada iki dakika bekleyene kadar ben suyu alabilir miyim Zahide Hanım?
Hı hı.
Ve göstereyim size.
Hı hı.
Biz tabii ki hanımefendinin yarım bacağını göstereceğiz ama siz komple yapacaksınız. Bu arada da bu e, neredeyse tembel bayanlar için. <laughs> Spor yapmak istemeyen bayanlar için göstereceğim şimdi. Önce elinizi suyla ıslatıyorsunuz.
Aha.
Ondan sonra neden eldiven giymedim? Çünkü bal kullanacağım, eldivanıma yapışmasın. Tek ayakta göstereceğim. Komple bacak sulanıyor.
Şu ayakta gösterelim mi o zaman? Bu taraftaki ayakta gösterelim lütfen.
Gösterelim.
Tamam.
Siz tabii ki bu suyla komple bacağı alıyorsunuz. Her tarafını sulayacaksınız. Ondan sonra balı uygulayacaksınız. Neden? Çünkü elinize bal yapışabilir. Ve buraya balı sürüyoruz. Bu şekilde. Mutlaka bal gerekiyor alttan.
Bizim or bizim orada buna ağda diyorlar aslında ama.
Lahananın altından. Ağdayı şekerle yapıyorlar.
Öyle mi? Pardon.
Evet, uygulama benziyor.
Dur, o bal, bal değil ama benzediği için belki.
Evet.
Peki bal ne yapıyor? Biraz su sürdük.
Bal, e, bal aslında kemiklerdeki e, o iltihapı da çekiyor.
Üzerine bal sürdük.
E, kireçlenmeyi, osteoporozu, yağları, osteoporozu çok iyi geliyor.
Osteoporoza da iyi geliyor.
Tabii ki yani yine söylüyorum, çok faydalı. Sadece selülitlere değil, sadece yağlanmaya değil, hem de bacak tedavisi için. Ödem de e, burada sökülmüş olacak. Ve alıyorsunuz lahanayı öyle haşladıktan sonra bacakları bu şekilde saracaksınız.
Biraz haşladığımız lahanayı.
Şuradan sargıyı alabilir miyim hocam?
Allah Allah. Ben size hemen bir tane daha ek yapayım isterseniz.
Evet.
Şöyle tamamını ah, kaplamış olalım.
İkinci bacağı da. Tabii. Lahanayla bacağınızı kaplıyorsunuz. Bu tarifleri çok kişi uyguladı ve çok da beni aradılar. Çok da teşekkür ettiler. Gerçekten işe yarıyor. Maliyeti de neredeyse sıfır.
Bu şekilde. Çok fazla yapmayın.
Bu kadar mı?
Bacak sıkışmasın, damarlar sıkışmasın, kaslar sıkışmasın. Komple bu bacak sarılıyor. Taytınızı giyiyorsunuz veya aşortmanınızı giyiyorsunuz ve uyumaya gidiyorsunuz. Bu kadar.
Bütün gece böyle miyiz yani?
Eğer ki bütün gece böyle yatıyorsunuz. Sabah kalktığınızda yani on iki on dört saat arasında inanılmaz bir hafifleme, ödemin gitmesini göreceksiniz. Bir kere bir deneyin ve faydasını göreceksiniz.
Ha bir, bir seferinde.
Ondan sonra devam edebilirsiniz. Haftada sadece iki defa yeterli. İki ay boyunca.
Balı, bal var mı? Bal var.
Var, var sürdüm.
Var var orada bak.
Ha.
Valla en son internlükte alçı odasında alçı sarmıştım. Şimdi kısmet lahanaymış.
Biz tabii bunu bacağın alt tarafına yaptık ama asıl olan biliyorsunuz üst taraf.
Yani lahananın içinde tantaron turşusu var ki yağları kırmaktadır.
Kim var? Kim var?
Tantaron turşusu.
Turşu mu?
Tantoron turşu.
Tantaron turşusu.
Allah Allah.
İşte yağları kıran e, vitamin de odur. O yüzden sadece sarma değil, sadece salatalarda değil, sağlığınız için de kullanın lahananı. Bu kadar.
Yalnız ben lahanayı çok da severdim de hiç böyle görmemiştim. Yani bunu bir uygulamada bile farkını göreceğiz, öyle mi?
Bu şu anda uyguladığım formülü, evet şu anda uyguladığım formülün iki bin beş yüz yıllık bir tarif gösterdim size. Ve o günden bugüne, o antik tariflerden bugüne kadar taşındı geldi. Demek ki gerçekten de, demek ki işe yarıyor.
Demek ki işe yarıyor.